Ay arkadaşlar, bugün banyodayız. Geldiniz. Şurada da var. Şunu aç aramıyorum diyorsunuz. Aldım diyorum. Aramıyorum. Arkadaşlar gördünüz. İşte. Şimdi isteyin isteyin. Nasıl? Bu ko bunu ararsanız doldurmak kolsun. Kaç zaman kocaman su şişesi var ya, onu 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 su doldurun işte. Buna atın. Onu atın, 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 atın. Kaç saat durar? Kaç saat durar biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Buna iki, on bin saat lira. On bin saat nasıl yapıyor? On bin saat bir, iki, üç, üç. Yani on binden beş, iki, iki. Yani böyle yapıyor. On bin ko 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 ko. Bu on binden dünyanın sadece en büyük sayısı. Bundan başka hiç sayı yok, tamam mı? Ya herkes, herkes ama herkes kesin. Hadi yürü yapıyordu sen de. Arkadaşlar iyi mi? Hadi devam. Buraya koptu şu kardeş burada. Oh, tamam. Benim çok büyük bir su kasasım da. Şunda acıyor desem miyim?
Geçer.
Oh. Şey, şimdi ay. Oha, arkadaşlar böyle bir şuraya bakın. Kadar su var lan. Bir böyle. Aa, su şeyi yıkayımı karışıyorum. Bunu asla görürseniz yıkayamazsınız. Tamam mı? Size uyarıyorum. Yıkıyorsunuz. Yorumlara yazın. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bu videoya yeni bölümde söz gelecek. Görüşürüz. Bitti.